Evet arkadaşlar, bugün intikam vakti. Beni futbolda trollemişlerdi. Ama bu sefer de ben de onları Kaplumbağa köyünde trolleyeceğim, yani bir kişiyi. Beni görmüyor. Beni görmedi. Arkadaşlar yanımda. Yanımda. Burada durdu. Şimdi bakın. Kaç. Kaçın arkadaşlar. Beni gördü mü? Beni gördü mü? Beni gördü mü? Saklanmam gerek. Bu ne? Geliyor. Anam, kaplumbağa gelmiş. Adam gelecek adam. Kaplumbağa bir öl. Bir gidin. Sanki Minecraft oynuyoruz. Ben yerimi buldum arkadaşlar. Adam ne zaman gelecek ya? Biraz aksiyon olsun. Geldi mi? Tam yanımda. Biraz böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne yapıyor. Bakalım mı arkadaşlar? Durun ben hemen. Buradan burada arkadaşlar. Oğlum ne yapıyor bu? Bakmıyor. Bütün altınları topladı ya. Ne yapacak acaba? Hayır. Arkadaşlar anlayacak. Anlayacak. Benim yanımda. Anlayacak. Vurmam gerek arkadaşlar. Her an benim üstüme. Kaç vuramadım. Kaç vuramadım. Kaç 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 kaç. Benim bu serverda olduğumu bilmiyor. Hemen küçük bir şeye dönüşmem gerek. Orada bir şeyim vardı dedi. Geliyor. Geliyor. Ben tamamım. Geldi mi? Geldi arkadaşlar. Üstümden geçti. Ne yapıyor orada? Çiçekleri kokluyor. Kaç. Vur yine vur. Vurdum vurdum vurdum. Adam beni gördü mü? <laughs> Ekranı bırakmış arkadaşlar ya. Ekranı bırakmış. Nerede bu? Ağacın tepesine falan mı çıktı? Neyse benim iyice saklanmam gerek. Nerede bu ya? Nerede bu? Ben bu ağacın tepesine gördüm arkadaşlar. Gördüm, gördüm. Çok iyi Bir yerdeyim. Adama şimdi bir troll yapacağım. Adam çok dibimde. Ne yapıyor? Yetişmeye çalışıyor ya. Ay garibim. Kaç! Kaçtım. Evin içine saklanacağım. Eve gelmez umarım. Ya adam da kaplumbağaya dönüşmüştü. Biraz bu işler kolay olacak gibi. Buraya, burada. Burada. Gölge olarak beni görüyor. Oo, ben böyle her yerden saklanırım. Dur. Ben ona vurup kaçsam mı arkadaşlar? Niye kaçmıyor bu dede? Kaç! Kaç! Vurdu. Vurdum arkadaşlar. Vuramamış da olabilirim. Durun. Arkadaşlar şimdi bir troll yapacağım. Şimdi onu canavarın üstüne edeceğim. Yukarı çıkıyordur büyük ihtimalle bana ne vurdu diye. Geliyor. Büyük ihtimalle şimdi geliyordur. Çiçeklerin üstünde durunca göremiyor. Sessiz olun arkadaşlar. Bir tane yapıştırdım. Ne oldu? Ne oldu? Adam beni gördü mü? Kaplumbağa bir git. Beni görmedi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel gidiyor her şey planladığım gibi. Umarım yakalanmam. Aha, 3. Adam buraya getirmem gerek. Aa! Adama saldırıyor. Adama saldırıyor. Aa! Oh. Adam kurtuldu zannediyor ama. Oğlum kaç! Oğlum kaç! Oğlum kaç! Deli hocam. Adam AFK kaldı. Oğlum yakalanacağım. Harbi git. Adam az daha görüyordu. Ne yapıyor bu? Oğlum eğer büyük bir şeye dönüşürsem nane yerim. Tamamdır arkadaşlar. Çok belli. Barizce belli oluyorum. Adam yavaşladı. <laughs> Aşağı bak. Arkadaşlar gizli bir şey söyleyeceğim. Aşağısı ne güzel ya. Hadi Allah lobi. Düştü aşağıya. Düştü. Bana birisi arkadan vurdu diye geliyor. Bana buraya geliyor. Yardım edin. Troll yapacağım dedim, başıma gelmeyen kalmadı. Nerede bu? Nerede bu? Oo, orada. Yuh, yakalanacağım, çabuk dönüş. Burada yok, burada yok. Beni fark etti be. Düştü. Bu ne kadar noobmuş ya. Bu beni dövmesin be. Burada çiçek ne alaka diyor. Bastığı için bastı bana. Bana basma bile. Kaç! Arkadaşlar fena kaçtım. Şimdi çok çok güzel bir yerdeyim. Bakalım. Alta doğru mu kaçtı dedi. Burası tam yerine oturmamış dedi. Bana vurursa her şey belli olur. Vuracak mı bana? Umarım vurmaz. Çok bariz belli oldum. Vuramıyor. Vuramıyor. Vuracak. Vuracak. Ne haber kanka? Sen neden beni trolledin? Düşüneyim. Beni kovalamayacak. Kovalayacak. Hadi Allah. <laughs> Oh, kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Arkadaşlar benim kaçmam gerek. Tamam. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Adamdan kaçıyorum. Gel lan buraya. Abone olun.